Merhaba, ben psikolog Hatice Ertuğrul. Konumuz çocuk ve aile. Aile dediğimiz topluluk anne, baba ve çocuklardan oluşur. Ve hatta e, bazen neneler ve dedeleri de kapsayan e, toplumun en küçük yapı taşıdır. Zaman içerisinde aile kavramı geniş ve çekirdek e, olarak ayrılmış olsa da burada birbirimize aslında hep biz manevi bir bağ ile bağlanıyoruz ve bu aramızdaki bağ gerçeğini, bağlı olduğunu, aile içindeki bağ gerçeğini değiştirmiyor. Her ailenin kendi içerisinde bir düzeni olduğu gibi e, bu düzen içerisinde de ebeveyn ve çocukların rolleri bellidir. E, ve her rol kendini gerçekleştirmek için bir diğerine bağlıdır. Bu manevi bağlılık sürecinde aile üyeleri arasındaki denge karşılıklı sağlanacak, e, kabul ve şefkat ile mümkün kılınıp ailenin her bir üyesinden yola çıkarak toplumun genelini etkileyecek hale dönüşür. Bir ilişkiler sistemi olan aile, kişiler arası ilişkileri içeren belli kuralları olan bir topluluktur. E, ailede çocuk ya da ebeveyn kendi ben, benlik e, tamlamasını, e, tamlaması içerisinde ailenin tüm düzenini oluşturur e, ve bunu bize yansıtır. Bir ailenin tüm bireylerinin e, rolleri farklı olsa dahi e, temel gereksinimleri vardır. Bunlar değerli olma duygusu, güven, yakınlık ve dayanışma, sorumluluk ve kendini gerçekleştirme ortamıdır. E, sağlıklı gelişme ortamını, ortamında var olan çocuklar e, gelecekte aslında bununla ilgili kendileri çok daha sağlıklı temeller üzerinde e, bir yetişkinlik yaşayacağını bize gösterir. E, bu sağlıklı e, temeller üzerinde yetişkinlik yaşamak ne demek? E, kendiyle barışık, kendini ifade edebilen, olumlu davranışlar gösterebilen, güçlü ve kuvvetli bir karakter yapısı olan çocuklar demek. Bunun için de aile içinde var olan sistemin düzgün oturabiliyor olması gerekiyor. Bu iletişimin sağlıklı olması gerekiyor. Bunların hepsini sağladığımızda hem aile olarak hem de yetiştirdiğimiz çocuklar toplumda sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyor olacaklardır.
E, ailenin sistemini ve dinamiğini belirleyen çocuk kendini ifade ettiğinde ailesi tarafından, yani ebeveynleri tarafından e, dalga geçilir. Sen küçüksün, sen ne bilirsin, bacak kadar boyunla her şeye karışma gibi cümleler kullandığımızda çocuğumuz e, içe çekilir, iletişim sorunları yaşamaya başlar. Sonuç olarak da kendini ifade etmekten vazgeçer. E, çocuğunuz canı yandığında ona ağlama, öfkelendiğinde e, öfkelenme, e, sevindiğinde sevincini kısıtlama gibi davranışları yaşattığımızda, yani duygularını, e, duygularına karşı duyarsız kaldığımızda ya da duygularını bastırmaya çalıştığımızda e, çocuk bir süre sonra duygularını e, ve tepkilerini göstermemeye ve yine içe dönmeye başlıyor olacaktır. E, çocuğumuzun hayattaki sorumluluklarını baskı ve zorlama olarak yaptırmak veya yaptığında ödüllendirmek çocukta sadece dış referans geliştirir. Bu da çocuğun hayatı boyunca bir şeylere bağlı olarak yapması gereken şeyleri yapmasına neden olur. Ödül ve ceza için yapması gerekenleri yapar hayatında. Bu da aslında bizim hiç istemediğimiz, çocuğu sürekli kendisinden uzaklaştıran, ya ödül için ya da ceza için bir şeyler yapan bir birey haline döndürür. E, çocuğun aile içindeki e, dengesini koruyabilmesi için ve kendine e, özgürlük alanı yaratabilmesi için beş e, alan vermeliyiz ona. E, bunlardan birincisi e, kendi düşündüğünü yargılanmadan, e, ayıplanmadan, e, bunların kaygısı olmadan e, ifade edebilmesinin özgürlüğünü yaşayabiliyor olması gerekiyor. Bunun için çocuğunuz size ne anlatırsa anlatsın, onu dinleyin e, ve kendini önemli hissetmesini sağlayın. İkinci olarak kendi duygularını olduğu gibi ifade edebilme özgürlüğünü yaşayabilmesidir. Bunun için çocuğunuzun duygularını yaşamasına ve ifade etmesine izin vermelisiniz. Hatta bunun için ona alan yaratmalısınız, bir ortam yaratmalısınız. Burada en önemli olan şey çocuğunuz sizi modelliyor. Ee, sizi modelleyeceği için e, bu yüzden sizin de e, duygularınızı ne kadar çok e, yansıtırsanız ve dışarıya bulur, vurursanız eğer, çocuğunuz da bunu o kadar e, kolay yaşayabilir ve e, bunu modelleyebilir. Üçüncü olarak da seçimlerini kendi yapması yönünde onu desteklemeliyiz ve yönlendirmeliyiz. Hayatının sorumluluğunu ona kendisine vermeliyiz. Sorumluluğunu kendisine vermeliyiz. Yani çocuğunuzun dış referansla değil de iç referansla Sorumluluklarını yapmasını sağlamaktır. Yani bir sınava çalışmak için sizin ona bir ödül veya bir ceza vermenize gerek yok. Bunu kendi içinde kendi başarma duygusunu veya hazzını yaşaması için yapması gerektiğini ona öğretmeliyiz. Dördüncü olarak sağlıklı iletişim kurulmasıdır. Burada en önemli olan şey aslında etkin iletişim kurabilmektir. Ee, çocuğunuzu burada dinlemeyi ve çocuğunuzun sizi dinlemesini öğretmektir. Çünkü siz çocuğunuzu dinlemezseniz çocuğunuz da sizi dinlemeyecektir. Ee, hani hep söylüyoruz ya, çocuklarınız sizi modelliyor, size örnek alıyor diye. O yüzden e, siz çocuğunuzu dinlemeyi öğrenin ki o da sizi dinlemeyi e, bilsin ve öğrensin. Beşinci olarak sorun ve problemlerin aile içinde konuşulabiliyor olması gerekiyor. Ve bununla ilgili karşılıklı birbirinize öne, öneriler ve çözümler e, aktarabiliyor olmanız gerekiyor. E, aile içinde, e, ki, ailenin kendi içinde oluşturduğu bir dinamik vardır. E, ve bu dinamik aslında sizin ailenizin yapısını belirler. E, ve bunu belirleyen en önemli taş çocuğunuzdur ve çocuğunuzla kurduğunuz ilişkidir aslında. E, burada anne çarpan etkisi yapar. E, yani e, anne organize eder ve e, diğerleri ona e, ayak uydurur ve sistemin içine girer. Sağlıklı toplumlar için e, anneler sağlıklı olmalıdır. Aile içinde de iletişim dinamikleri ne kadar etkin ve doğru olursa kurarsak, yani yargılamadan, suçlamadan, savunmadan e, kendimize anlatmayı başarırsak ve karşı tarafı dinlemeyi başarabilirsek o kadar sağlam ve iyi aile yapılarımız olacaktır.